Buyur kardeşim. Afiyet olsun. Lan limonlu verin usta. Abi gülüm mü limonlu mu? Ben de bir limon, biri de gül. Gül. Haytalı bici bici.
Beş olsun.
Özellikle yazın e, limon dondurmamız, gül dondurmamız, haytalı bici bicimiz. Özellikle bu sene bir değişiklik, bir geliş, e, bir şeyler geliştirdik. Kendi yanımızdan. Meyveli haytal yaptık. İnşallah birazdan gösteririz, beğenirsiniz. Bizim dondurmadan diğer dondurmaların arasındaki fark şudur. Bu tamamen el yapımı ve tamamen doğal. Ve bizim Hatay'a has bir özgü bir limon dondurması ve gül dondurması. Haytalı hele Uzun Çarşı'nın da aynı zamanda dernek başkanıyım. Ve Hatay'ımızın kültürünü tanıtan Hançer Usta dediğiniz benim efendim. Pandemi dolayısıyla o bittikten sonra bu yıl özellikle bayağı patlak verdi ve Allah'a şükür yerli turistlerimiz dışarıdan çok geliyorlar ve duyan geliyor. Instagram'larda, şurada, burada her yerde görüyorlar, takip ediyorlar. Sağ olsunlar geliyorlar. Özellikle Hançer Usta nerede? Hançer Usta'nın yeri nerede diyerekten doğru doğru adrese geliyorlar inşallah. Vallahi ömrümüzün yettiği kadar ve sağlığımız sürdüğü müddetçe bu işi devam ettireceğiz inşallah. Yaklaşık kırk beş elli kilo ve siparişlerimiz Allah'a çok şükür çok. Anca yetiştirebiliyoruz kendi çapımızda. Bundan sonra da benim oğlanla da bu ben ikinci kuşağım. İnşallah üçüncü kuşakta oğlumla birlikte devam edeceğiz. Bizim dondurmanın da en büyük özelliği nedir? Boğaz ağrısı yapmaz. Mesela diğerlerine mesela alırsın, ay boğazım ağrıyor, çocuğum az iyi, aman çocuğum üşütme falan. Hasta olursun. Bizde de öyle bir şey yok Allah'a şükür. Sağlığa kesinlikle boğaz ağrısı yapmaz. En büyük özelliği de bu. Evet. Şu gül limon dondurmaları burada buyurun. Haytalı bici bici gül limon dondurmaları burada buyurun. Hatay'ın meşhur gül limon dondurma, şalgamlar. Haytalı bici biciler burada buyurun.
Abi bana sadece güllü yapsan.
Gülüm. Arkadaşım sen karışık mı istemişsin?
Ben karışık değil değil. Sadece limonlu istiyorum ben.
Abi eve siparişiniz var mı? Hazırlatayım mı çocuğa?
Abi benim sadece şey.
Gül abi. Abi gül abi.
Gül mü abi? Dondurma, şalgamlar burada, buyurun. Abi hoş geldin. Ne ikram edelim? Gül limon. Evet. İddialı ediyoruz.
Hançer, hançer usta yazıyor bakın.
Abi sizin olsun. Karışık. Olur mu canım? Siz olmasaydınız siz olmazdı. Eyvallah. On kepçe yapalım.
Abi ben yemiyorum al. Ondan vermen lazımdı bana abi.
Haytalı bicibici, limon dondurma, şalgamlar burada, buyurun.